Adım Can. 20 yaşındayım. İstanbul'un varoş sayılabilecek bir mahallesinde büyüdüm. Annemle birlikte yaşıyoruz. Sıradan bir mahalle, sıradan bir ev, sıradan hayatlar, sıradan hayaller. Ve ben kendi çıkış yolumu oyunlar ve filmlerde buldum. Yani fazla değil. Günde 10-12 saat arası bilgisayar başındayım. E tabi annem bu durumdan şikayetçi. 20 yaşında okulu bırakmış, bilgisayar bağımlısı, moron bir çocuğu var. Ha bu sıradan hayattan bir çıkış yolum daha var. Rüyalar. Tüm gün evlenme programı izlenen bir evin küçük bir odasında yaratıklarla savaştığım fantastik bir kahramana dönüştüğüm rüyalar. Dediğim gibi sıradan bir hayatım var. Yani vardı. Şimdi her şey değişmek üzere. O gördüğüm en karanlık kabustan uyanamıyorum. Ve sanırım bu gerçek. Onu saklamalıyım. Söz verdim. Onları yüzüstü bırakamam. Gölgeler. Gölgeler beni fark etti. Geliyorlar.
Tunç ER kombosuyla dağıt onları. Sonra ilk Soraka ona fırsat olmazsa Tristana'yı çıkartalım.
Hayda, pardon abi ya, çıkın oradan.
Ben öldüm amına koyayım ya.
Beni de yediler ya.
Abi çıkın oradan, çık. Murat baron tarafına görüş sağla. Tunç yukarı ittir. Tunç nereye gidiyorsun abi? Dön geri.
Dur abi 2 dakika.
Biz de doğduk. Hep beraber oraya yönelebiliriz.
Mükemmel be. Geldik biz de. Tris'in canı az. Fokuslanın ona. Sonra Soraka. Çok güzel. Tamam, bitiriyoruz abi direkt.
Hadi oğlum.
Bu kadar be. Evet be. Oha. Oğlum annem beni 20 kere aramış. Ben hemen eve geçiyorum. Beyler yarınki maça iyi hazırlanın. Yarın çok önemli maçımız var. Hadi görüşürüz.
Birader, hayırdır?
Anne. Anne bıkmadın şunları izlemekten ya. Anne?
Evet, şimdi yeni adaylarımızı bir tanıyalım bakalım. Hoş geldiniz, kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim merhabalar, benim adım Zennure, 40 yaşlarındayım. 20 yaşında Can adında bir oğlum var.
Aa, iyi izin verdi sizin programa çıkmanıza. Aa.
İnanın not bırakıp, televizyonun önünde not bırakıp öyle çıktım evden.
Aa, ay ne bileyim ayol delikanlı ya yani hani arıza çıkar falan diye dedim.
Aa, oğlum diye söylemiyorum. Benim oğlum çok anlayışlıdır. Evet, asla sinirlenmez. Mantığıyla hareket eder, asla duygularıyla hareket etmez.
Beni alsalar, dibe koysalar dayanamaz yine kadere salsalar. Gönlüm arıyor, bekliyorum bak.
Yaşamayı, hayatı çok sever, hayat dolu bir çocuktur.
Evde intihar nasıl edilir?
Kalınca bir ip kalorifer veya doğalgaz borusuna bağlanmak.
Sobalı evde intihar nasıl edilir?
Bence şu an çok mutlu bir şekilde annesini izliyordur. Kendisine öpücükler gönderiyorum.
Aa, biz de o zaman Can'a selamlarımızı iletiyoruz. Alkışlarla Zennure Hanım'a hoş geldin diyoruz tekrar. Evet, yeni taliplerimiz için şimdi
Ben çok uzaklara, Beylikdüzü'ne gidiyorum. Ahu'yla eğlencede taliplerimi bekleyeceğim. Tekin abinle konuştum. Seni de bekliyor Karasu'da. Bir süre onunla kalacaksın. Hem sana da değişiklik olur. Seni seven.
Birader, ne oluyoruz ya?
Oğlum yine ne oluyor lan?
Ne konuşuyorsun lan sabahtan beri halıyla, manyak mısın?
Ya Yavuz oğlum sen misin, aklımı aldın lan.
Yok halı amınıyım.
Ya oğlum kaç kere söyledim gelmeden önce beni ara diye.
Kanka senin suratına ne olmuş lan öyle? Bembeyaz.
Ne olmuş lan?
Gel gel. Gel yok bir şey. Gel yat bebeğim uzana.
Ya Yavuz dur oğlum Allah aşkına ya. Sabah sabah aldığım haberlere bak, gördüğüm manzaraya bak. Şu üstüne bir şey giy ya.
Tamam lan.
Benim aldığın tişört.
Evet.
Beğenmiştin zaten.
Evet. Ne olmuş lan, ne haberi?
Annem ya. Evlenme programına katılmış.
Kadın haklı oğlum. Mal gibi bir çocuğu var. Sabahtan akşama kadar bilgisayar oyunu oynuyor. Bir de yatağın erkek alan çocuğu var. Pisliksin. <laughs>
Ya oğlum salak salak konuşma lan. Ben gidiyorum.
Nereye oğlum?
Karasu'ya gidiyorum. Sen de kalk üstünü giyin hadi.
Kanka sen kapıyı çık, çek git. Bende anahtar var zaten.
Ya oğlum sen ne pislik bir adamsın ya.
Aynen pisliyim.
Coşkun'un uyuşturucu kaçakçılığı yaptığı iddia ediliyordu.
Ünal Bey, bir açıklama yapar mısınız? Çok şükür üzerimize atılan suçlamaların asılsız olduğu ortaya çıktı. Elbet bu suçlamaları yapanlar cezasını bulacak. Tabii kanun karşısında.
Lan şu tipe bak. Hangi manyak uğraşsın seninle?
Teyzeoğlu. Teyzeoğlu bir saniye. Konuşmamız lazım.
Emre tutma beni. Tekin abi Karasu'da bekliyor. Karasu'ya geçmem lazım.
Ya tamam oğlum, tam olarak o yüzden buldum seni. Zaten çok önemli diyorum ya. Gel benimle.
İyi hadi anlat bakalım. Seni dinliyorum.
Oğlum sen Karasu'ya gitme.
Neden?
Oğlum dün gece çok kötü bir rüya gördüm.
Hayda. Yine Emre ve rüyaları.
Şş, oğlum ne yapıyorsun ya? Geç şuraya otur, insanlara rezil olacağız. Otur şuraya.
İyi hadi anlat bakayım.
Oğlum çok acayip şeyler oluyordu. Rüyamda güya ben Karasu'ya gidiyormuşum. Bu bizim Tekin abi yok mu?
Var.
Onun yanına. Bir de böyle abuk subuk şeyler var üstümde. Böyle senin tişörtünden, bu kulağındaki kulaklığı takmışım. Senin aynı senin gözlüğün böyle şey gibiyim ya böyle.
Ne gibi?
Ya işte oğlum mal gibiyim işte ya.
Ya Emre, beni buraya getirdin bir de boş boş konuşuyorsun ya.
Oğlum bak çok ciddi bir şey anlatıyorum sana. Oğlum bak Tekin abinin yanına Karasu'ya gidiyorum. Tekin abi bana can diyor.
Çay iç çay. Oralet delikanlı adamı bozar.
Yok ya kuzen. Yani Tekin abi oralet de güzel.
Zennure teyzeyle konuştum. Biraz yanında kalsın dedi. Hem iş güç öğrenir. Arkadaşlarımın kapısı sana açık. Hangisini istiyorsan seç. Onun yanında çalış.
Hangisi?
Pardon Celal Baba. Ben parolayı yanlış girdim baba. Pardon.
Ananı avradın, ne oluyor ya?
Kural 1. Bir daha cümlenin ne girişinde, ne ortasında, ne de sonunda ana, avrat, bacı gibi sıfatlar küfürle beraber kullanılmayacak. Şaşırmak için başka tümceler seçilecek. Şimdi bu arkadaşlar mahallenin esnafı. Bu arkadaş kahvenin sahibi Baba Bilal. Oto yıkamacı Herkül Süleyman. Neşter Metin, berber. Hayalet Sabri, bakkal. Robot Tayfun, bilgisayar tamircisi. Şimdi hangisini istiyorsan seçebilirsin. Hemen yanında işe başlayabilirsin.
Ben şimdi biraz heyecanlandım Tekin abi de. Puanım hangisine yetiyor acaba? Yani şaka yaptım Tekin abi. Madem kahveye yakınız, ben kahveci olayım abi. Ama daha sonra sıkılırsam istediğime giderim. Baştan söyleyeyim.
Tamam arkadaşlar, dağılalım.
Tekin!
Şimdi size Tekin Galip yasalarını bildiriyorum. 1. Bu 7 kişinin dışında kimseye güvenilmeyecek. 2. Tek başına değil, hep beraber hareket edilecek. 3. Bu çocuk bana emanettir. Ne pahasına olursa olsun can korunacak.
Tekin abi, şimdi ne yapıyoruz?
Ne mi yapıyoruz? Bu akşam Sakaryaspor'un maçı var. Hep beraber maça gidiyoruz.
Şimdi Tekin abi ıslık çalıyor, Celal Baba giriyor.
Evet.
Sonra çatışma başlıyor, çatışma bitiyor. Sonra Tekin abi Tekin Galip yasalarını okuyor. Sonra hep beraber Sakaryaspor maçına gidiyormuş.
Aynen öyle. Aynen öyle oldu.
Oğlum bu rüya değil lan. Lan oğlum bu senaryo lan. Lan oğlum bak Tarantino bu senaryoyu görse ben şimdiye kadar hiçbir şey çekmemişim diye adam mesleği bırakır. Oğlum bu dünya sinemasının anahtarı lan.
Oğlum bak benimle dalga geçme. Biliyorsun rüyalarımın hepsi çıkıyor diyorum ya.
Ya bilmem mi Emre? Eskiden de hep uçuyordun. Pilot olacağım diye tutturmuştum bir ara.
Bazı geceler uçtuğumuz doğrudur teyzeoğlu.
Ya ben de oturmuş seni dinliyorum ya. Var mı?
Vallahi ben diyeceğimi dedim. Allah'a emanet ol.
Kimyager seni istiyor.